Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Şu anda her iki kamerayla çekim yapıyorum. Hem L G V on hem L G V yirmi elimde. L G V on'la veya L G V yirminin bugün karşılaştırmasını yapacağız. Bu e, bilmiyorum Türkiye'de belki ilk, belki dünyada da bir ilk olabilir, bilmiyorum, araştırmadım ama e, girişi böyle yapmak isterim. Her iki kamerayla da farklı farklı e, çekim yapalım isterim. Şu anda her iki kameranın da e, yani dar açısıyla çekim yapıyoruz. Şimdi biraz sonra geniş açıya geçiş yapacağım. Bir geniş açıyla da çekelim. En azından nasıl bir fark var, nasıl bir fark yok hep beraber bunu göreceğiz. Ben e, L G V onu da V yirmiyi de gerçekten oldukça beğenmiştim. L G V on eksikleriyle gelen bir telefondu ama e, L G V yirmide bunların düzeltildiğini görüyoruz. Şimdi dilerseniz bir de geniş açı kameraya geçelim. Arkadaşlar şimdi geniş açıya geçiş yaptım ve geniş açıda gördüğünüz gibi oldukça güzel görünüyor diye düşünüyorum. En azından böyle de kamera karşılaştırması da yapmış olacağız. En azından video karşılaştırması diyebilirim buna. Ee, dediğim gibi ben L G V yirmi ile V onun karşılaştırmasını şimdi sizinle yapacağım. Hava aslında güzeldi. E, hatta şöyle göstereyim. Hava aslında güzel ve e, gerçekten dışarıda çekim yapabileceğimi düşünmüştüm ama arkadaşlar hava e, çok, evet güneş belki biraz daha iyi görünüyor olabilir ama e, şu an dediğim gibi dışarıda pek öyle çekim yapılacak gibi bir hava değil maalesef. E, içeride çekimimizi yapalım, içeride karşılaştırmamızı yapalım. Gerçekten ben de L G V on ile L G V yirmiyi oldukça merak ediyorum. Evet şu an sanki böyle bir atlama varmış gibi görünüyor ama e, bakalım nasıl bir atlama olup olmadığını da hep beraber göreceğiz bu atıldığı zaman. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hadi gelin içeride telefonların teknik özellikleriyle incelememize başlayalım.
Arkadaşlar herkese tekrar merhabalar. Dışarıda aslında çekimi yapmak istedim ama gerçekten dışarısı çok soğuktu ve pek çekim yapılacak gibi bir ortam yok arkadaşlar. O yüzden içeri geçiş yaptım ve L G V on ile L G V yirminin detaylı incelemesi ya da detaylı karşılaştırmasıyla şimdi birlikteyiz. Arkadaşlar L G V yirmi ve L G V on arasındaki en önemli farklar bana sorarsanız kesinlikle ve kesinlikle tabii ki donanım tarafında ortaya çıkıyor. E, fakat arayüz tarafında nasıl bir fark var bunu hep beraber yap-, yaptığımız testte göreceksiniz biraz sonra. Şöyle söyleyeyim, e, benim bugüne kadar yaptığım en ilginç arayüz testlerinden bir tanesi oldu. E, şimdi L G V on ile L G V yirminin karşılaştırmasına geçmeden evvel dilerseniz teknik özelliklerini biraz karşılaştıralım. İki telefonun e, arasındaki en önemli farklar hangileri hangileri değil, bunlara biraz değinmek istiyorum. Şimdi kağıt tarafında telefonların, iki telefonunda e, ekran çözünürlükleri, ekranlarının e, yapıları, P P I değerleri hemen hemen aynı görünüyor ama hatta şu anda da bunu zaten muhtemelen gösteriyor olmam lazım. Yapmış olduğumuz e, screen testinde, yani ekran testinde arkadaşlar, E, iki telefonda gerçekten de birbirinden çok bağımsız ve alakasız bir şekilde renk gamına sahip olduğunu görüyoruz. Çünkü biliyorsunuz e, L G V onda e, ghost screen e, hatası yaşanmıştı. Fakat L G V yirmi lansmanında biz bu e, Ghost Screen hatası ile ilgili bir durum var mı? Bu yeni telefonlarda da L G V onda yaşanan bu Ghost Screen hatasının e, gerçekten de L G V yirmide yaşanıp yaşanmayacağını sorduğumuzda L G yetkilileri bize kesinlikle bu problemin ortadan kaldırıldığını söylemişlerdi. Zaten geçtiğimiz günlerde yapmış olduğumuz L G V yirminin e, Ghost Screen hatasının olup olmadığı ile alakalı videoyu da şuradan ulaşabileceksiniz. Ve lütfen onu da izleyin. E, şimdi L G V yirminin en önemli özelliği bana sorarsanız geliştirilmiş ekranı. Evet, iki telefonda beş nokta yedi inç boyutunda e, ana ekranı var ve bu iki K çözünürlüğü bir ekran. E, L G V yirmide bu beş yüz on beş P P I değer sunarken L G V yirmide e, beş yüz on üç P P I değer sunuyor. E, iki nokta bir inç yukarıda bin kırk çarpı yüz altmış piksellik bir ikinci ekran var. E, bu iki telefonda da aynı şekilde devam ediyor. İkinci ekranın daha efektif çalışması gerektiğini zaten söylemiştik. Mutlaka ve mutlaka L G'nin bunun üzerine gitmesi lazım ve ikinci ekranın daha efektif bir şekilde bizlere hizmet sunabilmesini sağlaması gerekiyor. Ee, burada iki ekranda Gorilla Glass dört ile korunuyor arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim. Herhangi bir şekilde bunların çizilme falan filan şart şeyi yok arkadaşlar. Yani bunlar e, en ufak bir problemle karşı karşıya kalmazsınız diye düşünüyorum. E, Gorilla Glass dört ile korunuyor telefonlar ve iki telefonun da arkadaşlar military, military standart dediğimiz askeri standartların bu sekiz yüz on G standardı. E, iki telefonun sekiz yüz on G standartına sahip olduğunu da belirtelim. E, bu bizim nedir? E, işte sağlamlık tarafında, e, özellikle üst tarafta ve alt tarafta sağlamlık tarafında L G V yirmide gerçekten de yeterli bir koruma sağlandığı söyleniyor. Aynı şekilde L G V onda arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi maşallah taş gibi telefon. E, bunun dediğim gibi e, iki telefonda da bu military standartlar sekiz yüz on G'nin sağlandığını görüyoruz. Şimdi telefonların iki telefon arasındaki en önemli tabii ki fark kesinlikle ve kesinlikle Yonga seti tarafında. L G V onda biliyorsunuz Snapdragon sekiz yüz sekiz kullanılmış. Hatta o dönemde sekiz yüz on niye kullanılmadı diye çok eleştirmiştik. Ee, bugün L G V yirmide ise e, çıktığı tarih itibariyle söyleyelim bunu. Çünkü L G V yirmi Eylül ayında satışa sunulan bir telefondu. Tabii ki daha evvelinde üretilmişti. O zamanki en güçlü Yonga seti Snapdragon sekiz yüz yirmi ve sekiz yüz yirmi ile geldi. Fakat E, ülkemizdeki ve global taraftaki bazı problemlerden dolayı L G V yirmi oldukça geç bir şekilde ülkemize giriş yaptı. Hatta Avrupa'ya da çok geç giriş yaptı. Ama Amerika'da ve Kanada'da yok yüksek satış rakamlarına ulaşan bir telefondu. Gerçekten çok merak edildi ama maalesef L G V yirmi e, beklenen zamanda ülkemize giriş yapamadı. Bundan dolayı firmayı çok eleştirdik. E, hatta ben L G lansmanında L G'nin sorumlusuna da bunu sorduğumda Volkan lütfen bu soruyu sormasak olmaz mı dedi. Peki dedim, madem bu soruya cevap vermek istemiyorsun bu soruyu sormayalım dedim ama e, bu soru onların cevap vermek istemedikleri bir soru. Yani L G V yirmi neden ülkeye geç giriş yaptı? Bu konuda dediğim gibi çok fazla bir şey söylemek istemiyorlar ama ortadaki durum e, çok açık ve net bir şekilde görünüyor. L G Mobil tarafta her yıl daha fazla zarar ediyor. Geçtiğimiz yıl zarar etmişti. Bu yıl yine zarar açıklandı. Ee, bunun en büyük sebebi tabii ki ben değilim. Ee, L G'nin öncelikle e, hatalı ürünleri ortaya koyması ve bunları bir türlü düzeltecek faaliyetlerini de gösterememesi. Ee, L G K iki bin on yedi serisini tanıttı. Gerçekten bana sorarsanız oldukça büyük bir hayal kırıklığına da uğradık. Belki bunları sonra başka bir video değerlendirmek lazım. Bu L G videosunu, L G karşılaştırma videosunda bunları söylememek lazım ama yeri gelmişken de söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani L G gerçekten de eğer bir başarısızlık varsa ortada, bu başarısızlığı bence kesinlikle ve kesinlikle kendi içinde aramalı. Ben Yonga seti tarafından devam etmek istiyorum arkadaşlar. L G V onda dediğim gibi Snapdragon sekiz yüz sekiz var. L G V yirmide Snapdragon sekiz yüz yirmi var. Snapdragon sekiz yüz sekiz altı çekirdekli bir Yonga setiydi. Snapdragon sekiz yüz yirmi dört çekirdekli bir Yonga seti. sekiz çekirdek diyenler var ona ama dediğim gibi Kripto'nun Kryo'sundan gelen dört adet çekirdek var Snapdragon sekiz yüz yirmi ve gerçekten de müthiş performans çalışıyorlar. İki tanesi bir nokta altı gigahertz'inde çalışırken iki tanesi iki nokta on beş gigahertz'inde çalışıyor. Snapdragon sekiz yüz yirmi gerçekten de muhteşem bir çözüm bu bağlamda. Evet, Snapdragon sekiz yüz yirmi birli telefonları şu anda pazarda bulmak e, mümkün. Gerçi ülkemiz pazarında bulmak pek mümkün değil ama global pazarda Snapdragon sekiz yüz yirmi birli birçok telefon var ama arada gerçekten de bu rakam e, yani Snapdragon sekiz yüz yirmi ile sekiz yüz yirmi bir arasında büyük bir fark yok. Bunu söylemek lazım. Evet, sekiz yüz otuz ve sekiz yüz otuz beş ile birlikte fark artacak ama yani en azından bugün Yonga seti tarafında L G yanlış bir tercihte bulundu dersek yanlış bir şey söylemiş oluruz. Her iki telefonda da altmış dört gigabayt hafıza var e, ve dört gigabayt sistem belleği var arkadaşlar. D D R üç sistem belleği var. Ee, en büyük fark tabii ki kamera tarafında. Hem arkada hem önde kameraların değiştiğini görüyoruz. L G V yirmide arkadaşlar arkada iki tane kamera var. G beşten alışık olduğumuz kamera sistemi var. Yani bir tanesi on altı megapiksel, şu on altı megapiksel, şu da sekiz megapiksel kamera sensörü var arkadaşlar arka tarafta. Ve on altı megapiksel f bir nokta sekiz değere sahipken sekiz megapiksel geniş açı olanında f iki nokta dört değere sahip olduğunu görüyoruz. Burada yani şunu söyleyebilirim. Ön kamerada da farklılık var. Çünkü bunda on altı megapiksel bir kamera var arkadaşlar L G V onda. Bunun ön kamerasında iki tane kamera var. Ben eleştirdiğim şeylerden bir tanesi ön kameradan iki tane ön kamera olmasıydı L G V onda. Çünkü bir tanesi dar açı, bir tanesi geniş açı. Ben hep şunu söylüyorum. Yani hiç kimse dar açıyla fotoğraf çekmek istemez. O yüzden L G burada tek bir kamerayla işi götürmüş. E, doğru, yani yanlıştan caymışlar ve gereksiz bir donanım kirliliği yerine burada tek kamerayla hem geniş açı hem dar açıyla fotoğraf çekilebilmesinin önünü açmış. Gerçekten bu bağlamda firmayı tebrik etmek lazım. Arkaya iki kamera koyarken ön tarafta teke düşürmüş kameraları. Ee, kamera tarafında zaten biraz sonra videonun sonunda bu iki telefonla çekmiş olduğum fotoğrafları sizlerle paylaşacağım. Kendiniz dediğim gibi değerlendir, hangisinin daha iyi kamerayla fotoğraf çektiğini görebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi dediğim gibi bu bağlamda söyleyeceğim şey bu. Ee, şimdi iki telefonda da otuz iki bit ses desteği var ki bence L G V serisinin en önemli farklarından bir tanesi bu. L G V serisinde yani V yirmide B and O ile birlikte geliştirilen bir ses amplifikatörü var. Bu gerçekten de çok özel bir amplifikatör. Ses, yani müzik dinlemeyi seven biriyseniz e, kutu içinden çıkan L G V yirmi kutu içinden çıkan H üç kulaklığı ile beraber B and O'nun geliştirdiği H üç kulaklığı ile birlikte gerçekten de sizi çok tatmin edici bir ses deneyimine sahip olabileceksiniz diye düşünüyorum. E, telefonlarda şimdi L G V onda en çok eleştirdiğim yerlerden bir tanesi pildi. üç bin miliamper pil var bu telefonda. E, bu telefona L G V yirmiye üç bin iki yüz miliamper pil kondu ve bana sorarsanız gerçekten de e, bu bağlamda hani tasarım tarafında büyük bir değişim var. Çünkü neden diyeceksiniz? E, L G V on e, sekiz nokta altı milimetre, yanlış bir şey söyleyeyim mi? sekiz nokta altı milimetre kalınlığına sahipken şu telefon sekiz nokta altı milimetre kalınlığına sahipken yüz doksan iki gramdı. Oysa ki e, L G V yirmi yedi nokta altı milimetre, yani bir milimetre daha ince olmasına rağmen yüz yetmiş dört gramlık ağırlığa sahip ve burada L G dediğim gibi endüstriyel tasarım tarafına büyük bir işe imza atıyor. L G V yirmide metal. Arkadaşlar bu metal. Bu metal. Bu gördüğünüz gibi L G V yirmide ise arkadaşlar hemen göstereyim. Göstereyim. Açabilirsem. L G V yirmide biliyorsunuz bunu çok fazla eleştirmiştik. Plastik var arkadaşlar. Bu plastiği ben bir türlü sevemedim. Ee, evet belki insanlar işte koruma sağlıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor falan filan diyebilirler ama dediğim gibi üst segment bir telefon oluyorsam abicim ben telefonun metal olmasını ya da cam olmasını isterim. En azından elimde tuttuğum zaman bir güzel bir hissiyat versin isterim. Kapak yere düştü. Kapağı aldık arkadaşlar. Kapağı hemen takalım ve devam edelim. En önemli fark, yani ben iki telefon arasında hani en önemli fark nedir diyorsanız ee, dediğim gibi kamera tarafında büyük bir değişim var. Malzeme tarafında büyük bir değişim var. Endüstriyel tasarım tarafında gerçekten büyük bir değişim var. Çünkü telefonun e, ağırlığının yüzde on on beş seviyelerinde azaldığını görürken pilinin arttığını, e, metal yüzeye geçiş yapıldığını falan görüyoruz. Ben bu bağlamda L G V yirmiyi gerçekten çok beğendim. Tasarım anlamında çok başarılı bir telefon. E, iki telefon arasındaki teknik farklar bunlar. E, hemen şunu da söyleyeyim yeri gelmişken, bu L G V on bize L G tarafından gönderilmedi. Çok sevdiğim e, bir arkadaşım Turan Salmanlı tarafından gönderildi bize. L G'nin Türkiye'deki en büyük e, bayilerinden bir tanesi Aksal Elektronik bize gönderdi bu ürünü. Kendisine buradan e, yeri gelmişken de teşekkür edeyim. Bize verdiği destek e, hiçbir zaman için unutulmaz. L G V on bize onlar tarafından e, gönderildi. Şimdi dilerseniz şöyle bir şey yapalım. Ben bu iki telefona e, arayüz testi yaptım. Gerçekten çok enteresan bir arayüz testi oldu. Yaptığım şey çok basit. E, belli uygulamaları belli bir döngü içinde oynattım ve daha sonra e, herhangi bir şekilde görev yöneticisinden tümünü temizleme yapmadan onları tekrar açtım arkadaşlar. Bu aradaki süreyi göreceksiniz. Gerçekten çok enteresan bir e, skora imza atıyor. Şimdi gelin dilerseniz bu testi biz izleyelim. Daha sonra çok küçük bir yorumum var.
Arkadaşlar testi izlediniz, nasıl? Gerçekten çok enteresan. Yani L G V yirminin tabii ki Android yedi nokta sıfırla gelmesi ki bana sorarsanız en önemli artılarından bir tanesi bu. Ee, şimdi bu telefonda L G V on bize test telefonu bu ve maalesef ben buna şu anda Android altı nokta sıfır yükleyemedim. Ee, yani başkasının bir telefonu olduğu için yükleyemedim. Yani yoksa dediğim gibi L G tarafından bu telefon bana gönderilmiş olsaydı ben bunu Android yedi nokta sıfıra bile geçiş yapmaya çalışırım ki şu anda test aşamasında Android yedi nokta sıfır var bununla ilgili. E, ama dediğim gibi maalesef bunu yapamıyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu Android beş bir bir ile gelen bir e, telefon ve bu Android yedi nokta sıfır var bunda. Bir de şunu da söyleyeyim. Ben bunu incelemede söylemiştim ama ben Android yedi nokta sıfırlı telefonları bugüne kadar test ettim. Hatta Galaxy S yedi Edge'de de bunu denedim ama deneme sürümü olduğu için çok dediğim gibi bunun e, incelemesini falan çekmedim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Benim bugüne kadar gördüğüm en başarılı Android yedi nokta sıfır deneyimi L G V yirmide. Çünkü L G V yirmi e, Android yedi nokta sıfırın üzerine geliştirilmiş bir telefon. Bundan dolayı gerçekten de arayüz tarafında oldukça başarılı olduğunu söylemem lazım. Şimdi hemen şöyle söyleyeyim. E, bu farkın Android yedi nokta sıfırın aslında pil tüketimiyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Siz ürün, e, siz programları kapatsanız bile E, çıksanız bile aslında sistem bunu tamamen ve tamamen kapatıyor ve bütün onunla ilgili bilgi alışverişini kesiyor. Ve böylece Android yedi nokta sıfır çok daha iyi bir enerji verimliliğine sahip oluyor. Ama gördüğünüz gibi bu telefon ikinci tekrarda bu telefonun neredeyse iki katı daha hızlı çıkıyor. Bu da dediğim gibi enteresan, ironik bir durum. Ee, L G ile alakalı bir durum değil bu. Tamamen Android ile alakalı bir durum bu. Ee, Google bunun önüne nasıl geçecek? Nasıl e, bir çözüm bulacak? Gerçekten çok merak ediyorum ama bu Android yedi nokta sıfırın en önemli özelliklerinden ya da belki dezavantajlarından bir tanesi de denilebilir ama enerji verimliliği tarafına gerçekten çok ciddi bir katkısı olduğunu da söylemek lazım. Şimdi dilerseniz iki telefonla çekmiş olduğumuz kamera karşılaştırma, kamera örneklerine bir geçiş yapalım ve dediğim gibi hem ön kameranın hem arka kameranın nasıl bir sonuca imza attığını gelin beraber yakından bakalım.
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers? Fingers. Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers? Fingers. Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your
Arkadaşlar gördüğünüz gibi fotoğraflar e, tamamen yorum size ait. Ben fotoğraf testlerinde genellikle şu daha iyi, bu daha iyi falan filan demiyorum. E, şimdi telefonlarla ilgili dilerseniz birkaç tane benchmark yapalım. Benchmarkları da test etmiş olalım. En azından burada aralarında ne kadar bir fark var, ne kadar bir fark yok. Hep beraber bunu dikkatlice bakalım. E, benchmark testlerimizi yapalım. Daha sonra küçük bir yorumumuzla da bu karşılaştırmayı bitirelim. Arkadaşlar e, Snapdragon sekiz yüz sekiz ile Snapdragon sekiz yüz yirminin farkını gördünüz. Burada söylenecek çok fazla bir şey yok. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. E, L G V on şu anda bin yedi yüz bin sekiz yüz seviyelerinde satılan bir telefon. E, L G V yirmi çok fazla e, arkadaşıyla beraber, yani L G üç yüz altmış Cam var, H üç kulaklık var arkadaşlar. Bir de Hi-Fi Plus var. Kullanır mısınız, kullanmaz mısınız çok bilemem ama çok fazla kullanacak bir aparat değil Hi-Fi Plus ama e, aslında Hi-Fi Plus çok kullanılacak bir aparattı ama L G yine yanlış satış stratejisinden dolayı e, bunu elinden kaçırdı. L G G beş ile birlikte bu Hi-Fi Plus'ı bedava vereceğini L G V yirmide L G G beş ile birlikte bunu yüz T L'ye satabilmiş olsaydı inanın L G G beş kullanıcılarının bence yarısından fazlası Hi-Fi Plus'ı kesinlikle ve kesinlikle alırdı. Ama L G biraz artık nasıl söyleyeyim, belki açgözlük mü yaptı demek lazım, ne demek lazım bilemiyorum yani. Bir yanlış bir stratejileri var e, fiyatlandırma ile ilgili ve e, Hi-Fi Plus da çok ciddi rakamlardan satışa sundular. Satılmadı ve şu anda ellerinde kaldı ürünler. Şu anda dediğim gibi Desteklememesine rağmen, yani takamamanıza rağmen dediğim gibi L G V yirmi ile şu anda bunları satmaya çalışıyorlar. Vermeye çalışıyorlar en azından. Ama kullanılır mı kullanılmaz mı? Belki kullanılabilir. Kullanan insanlar belki çıkacaktır ama yüzde on bile kullanılacağını düşünmüyorum Hi-Fi Plus'ın. L G G beş sahipleri gerçekten de burada L G V yirmi sahiplerinden bunu alabilirler. Şimdi e, iki telefon arasında e, dediğim gibi arada neredeyse iki kata varan bir fiyat farkı var ve e, L G V on hala alınır mı diye sorarsanız ya L G V on hala alınabilir ama pil tarafında gerçekten sizi tatmin etmeyecektir. Zaten pil testini sizlerle paylaştık, L G V on pil testini, L G V on incelemesini de paylaştık. Zaten muhtemelen kartlara falan filan ekleriz. Arada izlemek isteyenler varsa mutlaka kartlara tıklayıp eski incelemelerimize de ulaşabilirler. Ben şunu söylemek istiyorum. L G V on hala alınabilecek bir cihaz mı? Evet, hala alınabilecek bir cihaz ama e, bu noktada beklentileriniz e, Ghost Screen tarafında gerçekten problem yaşayabilirsiniz ve e, bu telefonda e, pil tarafında bence yüzde doksan dokuz bir problem yaşayacaksınız. E, L G V yirmi nasıl bir telefon? L G V yirmi almalı mıyım derseniz ben L G V yirmi size tavsiye ederim. Ben oldukça beğendim telefonu. E, bir dönemden beri kullanıyorum ama e, L G V yirmi alacak, almayı düşünen birçok insana da ben burada e, şunu sorduğunu, şunu sorguladığını çok iyi eminim. Bir Galaxy S sekizi görelim. Galaxy S sekizin fiyatını bir görelim. Bakalım onunla ilgili nasıl bir e, yorum gelecek. Belki ondan sonra ben V yirmi almayıp almamaya karar vereyim diyeceğini düşünüyorum. E, söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar Turan Salmanlı'ya, Aksal Elektronik'e te- teşekkür ederim bize verdiği destek için. Telefonum çalıyor. Karşılaştırmamız da bitti. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Bay bay.